Eskiden sokaklar benden soruluyordu. Artık ölümün sorulacak.
Let's go. Hadi bakayım nereye atalım, gel. Arkadaşlar az önce bir Shen oynadım. Bir Shen oynadım. Bakın o kadar güzeldi ki. 2v1 falan kaldım, geldiler, birini kestim, eve kadar kovaladılar, kaçtım bir canla. Ignite bıraktı, tam o sırada Tutekin geldi, adamı vurdum, can geldi, yaşadım bilmem, çok güzel şeyler oldu. Çok hızlı bitti oyun. Olaf'a karşı bir de yapılması gereken her şeyi göstermiştim. Dedim ki League of Legends YouTuber olmak da böyle bir şey dedim. İçerik dedim, bir anda dedim yok olup gidebiliyor, elimizden kayabiliyor dedim. Yapacak bir şey yok dedim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Umarım daha iyisini yaparız şimdi. Ne yapıyoruz bu arada? Warwick yapıyoruz. Full AP. Gene yapmıştım. Onda sanırım Luden almıştım. Luden'le bu arada daha çok vuruyor. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Denedim yani, damage testi yaptım. 200 falan fazla vurduruyor büyü nüfuzu muhabbetinden. Tabii ki de MR'ı olan bir adama, ki artık herkesin MR'ı var arkadaşlar. O daha mantıklı ama çok istemiştiniz. Karasat girdim. Bakayım bir dakika. Evet, Karasat girmişim. Tamam, yanlış girmeyeyim de aman diyeyim. Gideceğim, gece tırpanı alacağım. Böyle one shot. Üstüne Nashor alacağız. AP hem çok fazla veriyor hem de zank zank dövüştürüyor bizi. Çok tatlı bir video çıkartacağım size şimdi. Çok güzel böyle ısırmalı kopartmalı. Tutekin topa saldım. Tutekin dedim, yürü git topa.
<chuckles>
Gitmiş karma almış o da. Ne yapacaksa artık orada.
Kovuldum jungle'dan abi.
Evet. O da ne yapacaksa artık orada. En son ne zaman atmıştım Warwick'i? Herhalde Rush'tan koştuk muhabbetinde atmıştım değil mi? Evet. Oynayamamıştım bir de orada ya. Birisi şunu yap bunu yap derken bir şeyle oynamak o kadar zor oluyor ki arkadaşlar. Gerçekten insan çok zorlanıyor. Bu arada jungle'da Rush'ta herhalde Elijah da sürekli söylüyor arkadaşlar. Jungle'da bir şey öğretici istiyorsanız onu izlemenizi tavsiye ederim. Ben de bildiklerimi anlatayım. Warwick'te W açmak bence çok daha mantıklı. E açan var da hani zaten full can çıkıyorsun. Herhangi bir şekilde sıkıntı yapmıyor. W sizi çok hızlandırıyor. Yani damage birazcık daha az alıyor sadece. Yani bir mantığı yok bence. Hop şöyle tamam aldık. Birazcık dövüşseydiniz, ben bir hızlı koşsaydım, bir şeyler olsaydı be oğlum. Ha? Helal lan Tuti. Koştur beni. Tamam, ben bu arada kurtları bile almak istemiyorum da işte. Alacağız, yapacak bir şey yok. Oğlum ona ne olmuş lan? Tuti büyüsün küçülsün, geliyorum ben ona. Tuti bir şey diyeceğim. Ölmüyorsun değil mi? Tuti ölmüyorsun. Geliyorum lan. Geliyorum. Küçüldü geliyorum. Küçüldü geliyorum. Blue'yu almadan geliyorum. Tuti.
Abi gel.
Tuti. Tuttum lan. Gel bakayım öyle. Kırt. Kırt. Böyle. Kırt. Let's go. Hadi bakayım. Çok güzel başladık. Tuti helal lan sana. Tamam, scuttle verdik. First blood aldık. Bir şey diyeceğim bakayım. Hızlıca git gelsen Tuti'cim.
Teleportum var abi ama.
Neyin var?
Teleportum var.
Ha, teleportunu at, ben gelirim. Ben gelirim. Ölme yeter ki. Hallederiz. Bir tur daha keseriz onu, biliyor musun? Sen kafanı atlattır yeter.
Evet.
Orada base atamayabilirsin ama. Abi büyüyecek bir de. Ulan kesebileceğiz mi acaba ya? Ben boşa mı bekliyorum? At bakayım bir TP. Çok önde çok. Bir baitlesene. Bir baitlesene. Büyük halinde de keseriz. Bir baitle.
Biz bu çocuğu kusturmadık mı şimdi? Sen bence burada freezeledin bu lane'i. Bence bu lane'i burada freezeledin tutacağım. Şimdi bakayım. Tamam, bir tane şuradan bir tane de ayakkabı. Cillop gibi başlangıç. Benim şu kataya bakmam lazım. Yardımcı olmam gerektiğini biliyorum ama Yasuo hep full can. Spellleri var mı? Bir yazmışlar mı acaba bir şeyler? Dayanasını Yasuo'nun her şeyi duruyor herhalde. Şurayı bir alalım biz bir ya. Biz şurayı bir alalım. Aha. Oğlum öleceksin lan kata. Güzel dodge, güzel dodge. Yanlışlıkla mı girdim dedi kata bu arada. Söyledim tutacağım o rünü.
Söylemedi de ben baktım abi önceki maçta Mundo oynamış. Aynı ürünlerle oynamış.
Ha. Koşturdular beni. Hop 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 hop. Tamam, flash'ını aldık çıktık bir anda. Süpersin lan kata. Oo. Oo. Ne yapıyorsunuz lan? Tamam dövebilirsiniz. Eyvallah da yani. Kataya bak sen. Isırırım bak götünden. Kata bir girersin dedim girmedin oğlum. Vallahi girersin dedim girmedin. Aa. Girer sanmıştım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben görünüyorum. Nerede o? Nerede o çocuk? Kime gidiyorum oğlum ben? Oha bunun canı full. Arkadaşlar vallahi öleceğim burada. Arkadaşlar ama lütfen 12 görüyor siz de görün ya. Lütfen ama ya rica ediyorum arkadaşlar. Bir arkadaşım varmış burada bu arada benim de. Yani üçü de orada bir dedim ki onu alırım bir dövüşürüm falan. Değmedi bu arada. Ne kadar yavaşım lan ben. Adam düz yürüye yürüye çıktı. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Tuti ben bunlarla oynamak istemiyorum. Ben redimi alacağım sana geleceğim kardeşim.
Gel abi.
Ben vallahi billahi bunlarla oynamak istemiyorum. Nereye gitsek bir elimiz kolumuz kaldı, bir şeyler oldu. Hep zora soktular beni. Şu Yasuo'yu keserim ama bu arada. Yasuo'yu keserim. Şunu şuraya bir atayım. Hemen hemen bir alalım redimizi. Geleceğim kanka oraya. Oyna oraya, oyna oraya geleceğim bak. Mid'e geleceğim. Yasuo'yu tek keserim. Flash yok ya. Tek keserim şu anda. Aa altı olamadım. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Allah'ım ne zaman altı olacağım? Yani. R atmasam bu arada sanırım arkadaşlar şeyde kalacaktım. Tutalım burada. Aynen aynen. Lane burada dursun. Çocuğun lane'ini bozmayayım. Tuti. Aa çok hızlı koşuyorum ona.
Abi.
Çok hızlı koşuyorum da beni görecek ya. Görünmeden şu an... Ah be göründük. Uçarak geliyorum. Süpersin. Oğlum bir dakika lan. Nar mı dövüyorsun? Gel babacığına gel. Gel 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 gel. Woohoo!
Let's go. <laughs> Free. Free kill'in hastasıyım ya. Birazcık bir şeyler almam gerekiyor bu arada. Ejder'dir, carttır, curttur. Bunları almamız lazım da hiç AP Warwick'le de alasım gelmiyor biliyor musunuz? Hiç AP Warwick'le bir şey alasım gelmiyor. Şimdi Yasuo, birazcık aklın varsa sana uçarak geldiğimi bilmen gerekiyor. Kanka bir Q atıp şu kalkanını alsan ya. Allah'ım. R'yi kırdım ya. Kırdım R'yi, gelmedi. Vallahi gelse. Bir de Thresh mi yine burada? Bir dakika, ne alaka? Üstüne bizim Jinx ölü. Oğlum ne oluyor bu takıma yine?
Abi ben boş veriyorum. <chuckles>
Vallahi ben... Aha.
Abi hasar yemiyorum ki ben.
Evet, can doldur bakayım bir. Tamam, bunun videosunu çektik biz ya. Bunun videosunu çektik biz.
<laughs>
Bu ne salak çare ya. Tuti tekrardan geliyorum. O çocuğu bezdirelim bari. Geliyorum. Beni gördün. Beni gördün. Uçarak geliyorum. Var mı E'si?
Var abi.
Let's go. Oğlum adamı şey yapamadım lan. Klikleyemedim. O öyle bir uçtu ki. Kardeşim sen zaten tanksın değil mi?
Evet abi ben zaten tank.
Ben alayım itemleri şeyleri o zaman. Bot lane. Size nasıl yardım edeceğime dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Kuşlar duruyor şurada, anasını satayım.
Biliyorum abi onlar.
Oh. Oh. Isırayım. Aa, ısırdım ama. Oğlum nasıl bir bug lan bu? Ben anlamadım bu VV'nin bu bug'ını. Bende mi kaldı bu arada o? Hata aldı herhalde. Tamam, güzel güzel. Şu kuşların 3 tanesini alayım. Allah kahretmesin, böyle bir jungle dönme şeklim var ya.
Gelip yetişip kim atıyorsun abi, ne yapıyorsun?
Evet ya, birer birer kesip kesip gidiyorum. Kanka geleyim de. Sen şimdi nane yemedin mi? Gel babacığına. Gel bakayım böyle. Ya. Ya kardeşim. Demek ki neymiş? Katarina'mız birazcık vurduğu zaman biz de alıyormuşuz buraları. Tuti ölüyor musun?
Yo.
Yo mu? Öldün.
Ölüyormuşum abi.
Tamam bak şimdi. İzliyor musun kardeşim?
İzliyorum abi.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
<chuckles>
Adam bu arada alamadı lan değil mi? 160 gold vermedim herhalde ona.
Görmedim abi.
Tamam.
Alamaz herhâlde.
Açılan lane'i acımam arkadaşlar. Açılan lane'i asla affetmem. Tuti bu arada bilerek mi yapıyor yoksa benden hani gördüğü kadar mı böyle kafası bir şey? Hep burada lane, farkında mısınız? Yani birazcık da hani katayı kastırmam gerekmese şu oyun. Buradan çıkmam, bunları kışkırtma çekeriz ama. Geliyorum. Geliyorum. Yasuo'su var bu arada. İkimizi kombolarlar. Gir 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 gir.
Hasar azaltmam var. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Allah kahretmesin. Hep mi bana? Hep mi bana o Ignite'ın flash'ın? Hep mi bana? Çocuğa yardım edin lan.
Bir şey yapamam abi onları.
Tamam. Şunları bir alalım. Bir tane de şundan alalım. Güzel. Ah be. Aa ölmedin lan. Oğlum hele. Ay tamam. Şu çocuk da kill aldı. Aa 800. Ben bu arada 803'müşüm ha. Gayet iyi gayet iyi. Bastım W, let's go. Abi o nasıl bir girme şekli arkadaşlar? O ne oğlum? Oy. <laughs> Of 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 of. Tuti. Ha sen toptasın değil mi?
Abi.
Buraya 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 buraya. Ben bu çocuğa ne yapacağım?
<unintelligible>
Çok güzel. Aha. Tuti öyle dersen. Tamam. Gel bakayım sen de böyle. Gel bakayım sen de böyle. Bir Q ver bana şöyle. Hop hop. Oğlum bir gel artık öldü. Aa. Aa. Neyim ölmedi ya adam. Adam ölmemek için direndi de direndi valla. Tuticim başlasana şuna. Ben geliyorum. Buradan Yasuo'ya baktık o zaman. Tamam.
Ben de geleyim abi abi.
Benim daha çok kasmam lazım ya. Sen ha, topa tamam çıkmış çıkmış, sıkıntı yok. Tamam. Flash yok, ignite yok. Gir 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 gir. O flash ignite'ı atmanın sonucunu göstereceğim ona. Tuttun.
<chuckles> <unintelligible>
Ya sen bana flash ignite atarsın. Kardeşim oraya gitmem gerektiğini biliyorum da kimle gideyim? Tuti gelmen lazım buraya.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hah, görüş alacağım.
Geliyorum ama darlayayım abi. A!
Adam kaçacağım diye yapabilirim. Alacağım seni. Alacağım seni oğlum. Hiç şansın yok. Alacağım seni.
A, burada, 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 burada.
Koşturmuyor beni. Yo yo. Hayır hayır hayır. Hayır. Burada burada da.
A, yetiş varmış.
Dayan oğlum o. Hayır döver beni. Şurada bir base atsam Thresh beni görmeden. Aha, o biraz troll. O biraz troll. Oraya giriyorlardı. O birazcık troll. Tamam güzel. İtemimiz geldi. Aha. Yine saçma sapan bir yerde yakalandı. Gel. Oğlum buna vursaydın lan. O da olur. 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 Yasuo kombosu yapacaklar. Let's go. Komboya dikkat.
Hiçbir şey yapamaz abi.
Komboya dikkat. Komboya dikkat. Oy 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 oy. Oğlum ne vurdum lan? Ben vurdum değil mi onu? Ben vurmuşumdur.
Galiba.
Kim vuracak başka o burst'ü? Katada yok öyle bir burst. Sende zaten yok. Senin Q'yle birleşti büyük ihtimal. Güzeldi güzeldi. Tamam oluyor arkadaşlar. Yavaş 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 oluyor. Hiç mi bir şey yok? Allah kahretmesin. Hiçbir şey kalmamış.
<chuckles> Hiç mi bir şey yok ya?
Hiçbir bir şey yok ya.
<chuckles>
Bir şey ya en azından bir şey. Ben gideyim kuş alayım. Resetlemiştik arkadaşlar hatırlarsanız dakika 20 falandı.
<chuckles>
<laughs> Şimdi dar alanda narla, büyümüş narla dövüşmemeniz gerektiğini. Oy Renato'ya bak. Kanka elleme. Elleme.
La havle, neyse ölmediler ya arkadaşlar. Ezildiler falan, moralleri de bozuk, alsın tamam alsın. Benim moralim bozulsun, onlarınki bozulmasın. Baba yüreği işte, ne diyeceksin? Aha Tuti ne oluyor orada? Tuti?
Abi güzel şeyler olmuyor.
Ha.
Hmm.
Ha.
Hı hı.
Oraya giremem. Renata bir ulti atsa. Renata bir ulti atsa bir dakika geliyorum. Renata'nın ultisi yok ki. O fight oynayamayız. Let's go. Beyler var mı gelecek? Kule altında yer mi? Yerse gelin yani. Tamam.
Of.
Gel kanka. Exhaust'unuzu falan da aldım. Gelin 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 gelin.
Abi arkadan geleceğim ben. Geldim abi.
Nereye kaçıyorsun kardeşim? Hemen ona da geliyorum. Hemen ona da geliyorum. Buradayım efendim. W'de bastım. Hızlanayım şöyle. Oo bana atmadı bir de enayi. Aha. Al kardeşim şöyle.
Ejder.
Kaç saniyesi var? 28. Ben base atıp geleyim. Tuti item bitti ya. 3K'dan aşağı parayla base atmıyorum.
Tamam abi.
Hemen geliyorum ama. Hemen geliyorum. Tuti kaç. Tuti kaç geliyorum. Tuti kaç geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Korkacak bir şey yok. Girebilirsin. Baitler misin? Baitler misin? Baitler misin? Baitler misin? Baitler misin? Baitle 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 baitle. Oho! Let's go. Kör kör.
Ben buradayım abi.
Yasuo'lar. Devam lan. Tamam küçüldü bu enayi. Oho! Tamam o damage'i hep ben atıyormuşum.
Koş abi.
Hep ben atıyormuşum. Gel gel hemen şuna gir şuna gir. Yalnız snipe çok iyi değil miydi? Kör kör. Tuti vur geliyor. Enayi geliyor. Bir dakika. Korkutalım korkutalım.
Ben sokmam abi buraya.
Korkutuyorum ben. Sokma kardeşim.
Abi giriyor.
Ah be çarp da attım ya. Çarp da attım. Bizim takım hadi be oğlum. O ne lan 3 vuruyor.
Şey doğrudan gitti abi bütün şeyler.
Allah'ım 3 vuruyor. Vur. Hayır lan 3 vuruyor çocuk. Oğlum bu çocuk hortlak pençesi bile daha çok vururdu zaten kendi başına. Neden 3 vuruyor? 3 vuruyor. Çocuk 3 vuruyor. Vur lan biraz. E at. W at. E at. Q at. Puh, Allah kahretmesin seni. <laughs> Helal. Güzel kesti. Abi gerçekten 3 vuruyor.
Evet abi şu vuruyor.
Vallahi 3 vuruyor ya. Ben geliyorum ama o çocuk yine snipe'lanacak. Snipe'landınız. Warwick'te şey var mı? Çok hızlı koşarsam şuradan şuraya atlarken çarp basabilir miyim acaba? O kadar hızlı uçar mıyım? Bir dakika ben red alayım. Onlar giremeyecek zaten. Ama sensiz girmek istemiyorum. Senin tanklığına ve şeyine ihtiyacımız var Tuti.
Evet abi geliyorum oraya.
Peel'ına ihtiyacımız var. Peel'ın çok bir işe yaramıyor da. Yine hayat kurtarır yani.
Abi, tamam.
Vermiyorlar, vermiyorlar. Burada darda yersek bu komboyu. Gir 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 gir.
Yine snipe'landın kardeşim. Yine snipe'landın kardeşim. Oh oh oh. Ver onu da. Of var ya bak yemin ediyorum şurayı o kadar güzel oynadım ki. Aa, adam var lan da. Hı. Gel böyle. Nereye zıplıyorsun? Nereye zıplıyorsun? Gel bakayım buraya. Gel buraya gel gel gel. Nasıl koşuyorum sana biliyor musun? Gel buraya. Abi bastım o Q'ya ben ya.
Ay.
Bastım o Q'ya ben ya. Neyse tamam. Çiçek gibi oynadım biliyor musunuz? Zaten görmüşsünüzdür de anlamayanlar varsa diye yerine betimleyeyim. <laughs> Tuti. Tuti let's go. Tuti let's go. Hadi bakayım nereye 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 atıyorsun onu gel. <laughs> Bu sefer atamadım ona, Diana geçti önüme de. Tamam ya bizimkiler alır artık değil mi? Alamıyor mu? Tamam sıkıntı yok. Go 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 go. Aha yapamadılar komboyu. Of of ultilere kombolara bak. Kombolara bak. Kombolara bak. Vur lan kata. Al lan 4'te 4'ünü. Helal be. Gel hemen şuraya. Gel hemen şuraya. Killer çocukta kaldı ama Yasuo ulti atmadı bu arada. Atsaydı evet maç dönecekti burada. Çok doğru söylüyor bu arada. Çok güzel attı, atladı Diana. Ama çocuk buraya atamadı. Korktum yani. Aha dedim Yasuo geliyor dedim. Ama anla ki ya onlar için yapacak bir şey yok.
Evet, evet, ben de abi.
Demek ki iyi takip edemedi diyelim. Şu dakikaya kadar güzel senkronize oldular ama bu dakikada yapamadı. Bir şey diyeceğim. Tuti gelsene benimle, gelsene benimle, gelsene benimle, gelsene benimle. Birazcık da biz adilik şerefsizlik yapalım oğlum.
Geliyorum.
Ben çok kastım. Kendi kuşlarımı almıyorum. Gidip el alemin kuşuyla kurduyla uğraşıyorum. <laughs> Şimdi biri gelecek buraya. Kesin gelecek.
Bir şey olmuyor birazcık abi buraya.
Bir şey için gelecekler yani. Adamların burası sonuçta jungle'ı. Tuti. Birinin bir şey için gelmesi lazım buraya Tuti. Değil mi? Ha?
A! <laughs>
Biri gelecek Tuti, ben biliyorum. Gelecek yani. Bence güzel.
Yok, yok oldu abi çocuk.
Adamı oyundan bezdirdik bu arada ya. Dümdüz bezdi yani. Şimdi kararsız kaldığım bir konuyla ilgili sizinle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, MR çıkmadıkları için belki Zhonya'ya gidebiliriz. Çok da işimize yarar. Ama şeyden korkuyorum. Zhonya'yı basarım. Bizim bütün takım ölür. Ben kalırım. Sonra beni keserler. O çileyi yaşamak istemiyorum. Bilmiyorum ne yapsam. Aa bir dakika.
<unintelligible>
Thresh kesip mi öldü? Ne alaka oğlum? Geliyorum. Lan geliyorum oğlum lan. Bak burası Ali, burası soğuk lan. Sen onu bilmiyor musun? Geçen edite koyarsın dedim, koymamışsın.
Yok abi. Evet, ben bilmiyorum abi onu ya.
Sen Kuzey Güney izlemedin mi?
Hayır.
Sen ne diyorsun ya? Kuzey Güney mi izlemedin?
Hayır abi.
Tüh, Kuzey Güney, kurabiye var, simit var falan. Nasıl izlemezsin oğlum?
Ya onları biliyorum. Mimleri falan biliyorum da abi. Hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğlum benim kardeşlerime? Yine ulti basa. <laughs> Şunu bir ısırayım. Kaçamaz ki. Oo, uca!
<chuckles>
<laughs> Ya ölecekti de. Hani hiç mi eğlenmeyelim? <laughs> Şu dakikaya kadar başka bir şey yapmışız gibi konuştum ama. <laughs> Bir dakika bak. Show up. Ne yapıyorsun lan kendi kulenin altında? Çabuk. Çabuk çık git. Aha.
Oy.
Oğlum bir şey diyeceğim. O nasıl bir...
Ha, o da aynısını attı abi.
Of, E'yi bastım. Bunlar neler yapıyorlar? Sen neler, ne oluyor? Arkadaşlar. Vallahi veririz burada oyunu bak. Böyle bir oynama şekli yok. Hayır, nar çektirecek, ittirecek, kaktıracak. Aha. Küçüldü nar. Enayi nar küçüldü. Tamam. Buraya artık bir şey yapamazlar. Bak. Bak. ADC kardeş. Bak ADC kardeş. Ölüme girmedim mi ben?
Flash'ın yok abi.
Ölüme girmedim mi? Yok. Görsem girecektim de göremedim. Ölüme girmeye girdim de. Oğlum Diana'ya küsmüşler mi acaba bak. Gel ADC kardeş. ADC kardeş gel. Aha slowlandı. Ah be, Q'ya bastım ama hep böyle oluyor ya. Hep böyle oluyor be kardeşim. Ben Q'ya basıyorum yani. Hadi basmasam tamam diyeceğim arkadaşlar da adama basmama rağmen gidemeyince üzüyor birazcık. Neyse. Neyse buraya kadar.
İyi basamıyorsun demek ki abi ya.
Kardeşim sen geldiğinde ben sana göstereyim ben normalde nasıl basıyorum. Şimdi vadideyiz diye çok basmıyorum. Sen gel ben sana göstereceğim nasıl basıldığını. Bu arada dakika 30 olmuş.
O Jinx'e bak abi. <laughs>
4 kişiyle bilerek atmadım mal çünkü diyor. Yok mu lan gelen? Hadi hasar tablosuna gidelim bakalım arkadaşlar. Kime verdiler bu arada? Bana mı verdiler? 3 üzeri takdir aldın diyor bana.
Evet abi sana vermişler biraz.
Hani veriyorlar, alıyoruz. Bu çocuğa ne oldu arkadaşlar? Bak vallahi tokatlarım lan seni. Kendine gel. Hadsiz. Bunlar nasıl şakalar? Nasıl espriler böyle?
<chuckles> Neden abi?
Aa, hiç yakışıyor mu? Hiç yakışıyor mu?
Dedim ben kendim bana mı verdiler diye. Bu arada bir tane ünvan geldi abi bana. En az bir takım arkadaşına bir çalıda en az 3 saniye bekledikten sonra şampiyonları alt et diye.
Ha? <laughs> Pusucu falan mı adı ne?
Çalı sever abi.
Çalı sever ne ya? <laughs> Arkadaşlar Riot'un da niyeti çok halis değil bence. 46K vurmuşuz. AP Warwick bence güçlü. Özellikle de çok aşırı tankları yoksa ki yoktu arkadaşlar. Diana tank değildi, Yasuo tank değildi. 40 diye ısırı veriyordu. Ben çok beğeniyorum. Ara ara da yapıyorum. İsterseniz 12'ni böyle R ile böyle 3-4K vuranı işte ne bileyim güzel dövüşeni ne isterseniz çekerim ben biliyorsunuz. Bana like'larınızı yorumlarınızı belirtin. Yeter. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmadıysanız like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz de bir abone olursanız mükemmel olur. Hoşçakalın.